Çıkma teklifi geri gelsin mi?
Aslında hayatı kolaylaştırabilirdi düşünüyorum da.
Çünkü sende yok çıkma teklifi, değil mi? Benim bildiğim sizin hikâyenizde yok ve çok komik de bir hikâyeniz var.
I ıh, yok. Yok. Paparaziler s-
Magazin yüzünden evlenen <laughs>
Vallahi yazdılar, yalan yalancı çıkmasın arkadaşlar dedik. <chuckles>
Gerçekten o ilk buluştuğunuz, yani ilk denk geldiniz mi?
Ya şöyle, eee, tabii Cansel'le biz tanışıyorduk. Gönül Çelen dizisinde oynamıştık.
Ha ha. Hı hı.
Benim ben hukuk fakültesi son sınıfta okuyordum.
Evet.
Eee, işte, deneme çekimleri bilmem ne falan derken kendimi o sette buldum. Eee, Cansel dizinin başrolü, eee, herkes yıkılıyor, ııı, işte, eee, hayranlar bilmem neler.
Hı hı. Hı hı.
Ben de orada böyle ona hayran bir, eee, piyano öğrencisini oynuyorum.
Hı hı.
Ama böyle sette çok a iyi anlaşabildiğimiz için onun tarafından evet, espriler, şakalar ama onun, eee, humor'ını anlamıyordum muhtemelen şu an geriye baktığımda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Eee, uğraşır çünkü.
Abi asılıyor bu, değil mi? Yani hoşlanıyor belli.
Hayır, ya öyle değil aslında şey gibi, böyle hani <chuckles> Ya tam olarak öyle hoşlanma şeyi değil ama böyle, hani, esprili bir insan, böyle, eee, yanındakilerle böyle, hani, ufak takılmayı seven, herkesle değil tabii ki ama böyle, hani, sevdiğine, şey yaptığına takılmayı seven bir insan.
S- kışkırtmaya çalışıyorum. Hı hı. Bir elektrik var. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlla böyle bir hoşlantı gibi bir şey olmasına gerek yok. Bir gün şey yaptı set, ben böyle telefonla annemle konuşuyordum. Iıı, ka- eee, şeyde böyle b- böyle bir alan vardı karavanların önünde. Yanımdan geçiyordu. "A, kimle konuşuyorsun?" dedi. Telefonu elimden aldı. Annemle konuştu. Annem de tabii çok hayran. Neyse bunlar böyle bir de gelmiyor, uzaklaştı gitti. Ben böyle izliyorum, hani, o kadar Bir de, hani, şey gibi değil, eee, ben böyle ç- daha o zamanlar bir tık daha çekingen biriyim.
Ben kızı alacağım annem. Hani <chuckles> Hı hı.
Hani, rolüm küçük, hani, başrol. Böyle, hani, şey yapamıyorum, öyle çok sohbetimiz muhabbetimiz olduğu bir şey de değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedim ki, yani, bir önce bir şaşırdım, sonra sinirlendim. "Ne münasebet canım, bu nasıl bir şey yani falan.
Güzel akış, güzel güzel, evet.
Ne sanıyorsun sen kendini?"
Hı hı.
falan filan diye. Sonra "Selam söylüyor sana." falan, eee, annem bana selam tamam falan. Neyse, eee, aldım telefonu. Annem tabii böyle a
Ki bilse altı yıl boyunca annenin selamını iletecek sana.
Vay be! <chuckles> Yani, sonra, işte, annem tabii böyle kikir kikir böyle "Ay, ay."
<chuckles>
falan diye böyle, ay çok da seviyordum, işte, şöyleydi böyleydi. Kapattım telefonu falan. Böyle gıcık oluyordum yani. Diyordum ki "Of, bir şey diyecek bana yine, bir şey yapacak." falan diyordum.
Hı hı.
O iş öyle bitti yani. Telefon numarasını verdi, eee, şey dizi biterken. Dedi ki, hani, böyle, eee, "Oyuncu olmak istiyorsun, bir şey yapmak istiyorsun, hani, konservatuvar diyorsun, yok şu diyorsun, bu diyorsun. Hani, bir şey olursa haber ver, yardımcı olabiliriz." Ben de "Üf, tamam." falan demiştim. Böyle aldım.
<chuckles>
Böyle bir bir de şey, s- telefonlar karavandaydı, böyle bir kâğıda yazdı s- böyle çekim şeyinde.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çok saçma. Eee, ben de böyle kayda girerken o yazdığı kâğıdı alıp ceketimin cebine koydum. Ama rolüm küçük, kostümcü de sürekli üstümde ne görse "Ay, bu çok güzel, bu bölüm bunu kullanalım." diyor. <chuckles> Çok kötü, hiç profesyonel değil.
<laughs> <chuckles>
O ceket benim ceketimdi ve o öyle kalmış bayağı bir aylarca o ceketin cebinde kalmış. Ben sonra bir ara onu buldum, tam atıyordum.
Film gibi.
Hı hı.
Hatta attım böyle, "Öf, gıcık şey." dedim, öyle, aram aramayacağım sanki falan diye.
Sen onu hep beynin içten içe orada olduğunu biliyor.
Aynen öyle. Muhtemelen.
Evet.
Sonra böyle aldım, ya ne olur ne olmaz diye kaydettim telefona. Imm, hani, dedim ya olur olur bir gün, eee, bir işim düşer artık ne diyeyim, ne olacaksa. Kaydettim telefonunu ve aradan yedi sene geçti.
yedi sene.
Hiç aramadım, o beni aramadı, görmedim, karşılaşmadım, hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
Bazen yaptığı şeyleri görüyordum, izliyordum, önüme düşüyordu falan filan.
Hı hı.
Ondan sonra bir gün, eee, Nişantaşı'nda, ımm, bir kafeye girdim, bir kahve alacağım, çıkacağım, bir bir yere yetişeceğim. Baktım oturuyor böyle, ş kıştı da böyle şapkam vardı. Şöyle şapkamı şöyle öne doğru aldım, tanımasa bari dedim. <chuckles> Yemin ediyorum.
<chuckles>
<chuckles> Ondan sonra ve, eee, "A, Tuğçe." dedi ve ben böyle, hani, adımı hatırlıyor olamazsın diye düşünüyorum hani. Ya çünkü şöyle bir şey oluyor gerçekten, o kadar kalabalık setler ki ve aradan yıllar geçiyor.
Evet.
Sen orada yedi çarpı yüz elli kişiyle tanışıyorsun ve böyle şimdi sosyal medya filan tabii görüyorsun, ediyorsun ama o zaman öyle bir şey yok.
Artık herkes hemen hemen çok öyle, evet. Hı hı. Hı hı.
Görmediğini bir yerden sonra unutuyorsun yani.
Hı hı.
Ben de şaşırdım, hani, "A!" falan, "Merhaba, nasılsın, ya oturmaz mısın?" bilmem ne. "Ne yapıyorsun, ne ne ediyorsun?" Ben dedim, işte, "Tiyatroda oynuyorum." "A!" dedi, "Ne yaptın sen?" dedi, "Bizim diziden sonra." dedi. "Televiz iii, dizide gö- izledim seni." dedi. "Çok mutlu oldum." dedi. "Devam ediyor bak, hani, çok istiyordu diye düşündüm."
Hı hı.
dedi. "Evet." dedim, "Gerçekten." dedim, şey yaptım, konservatuvara girdim, mezun oldum. Şimdi de dedim tiyatroda oynuyorum. Eee, "A, hangi, işte, tiyatro?" Moda Sahnesi'nde oynuyordum. İşte, "Hangi oyun?" Shakespeare, Fırtına. "A, ne oynuyorsun?" İşte, "A, Miranda." İşte, böyle, "Sen ne yapıyorsun?" "Ben de Frankenstein'da oynuyorum, işte, şurada." falan diye böyle.
Evet, ne güzel oyunlar bunlar ama.
Evet.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra ben de böyle bir şaşırdım. Ha, hiç bilmiyorum çünkü zannediyorum ki çok yakışıklı diye, işte, bir şey olmuş, eee, Fransa'da böyle tesadüfen biri keşfetmiş artık. Nasıl olduysa bilmiyorum.
Ha, ne ezikledin.
Çünkü, yani, burada yaşamıyor ya, oradan getirilmiş yani.
<chuckles> Hı hı.
Hiç bilmiyorum, background'unu hiç bilmiyorum. Gerçekten stalk'lamamışım da öyle bir kültür de yoktu yani.
Niye stalk'lamıyorsun?
Ya çünkü, hani, öyle bir şeyim yoktu. Ben böyle kafamda uyumuyordum bu sefer.
Uyuyordum diyorsun, evet. Ha, okay.
Bu sefer gerçekten, hani, oyuncu olayım bilmem ne, kendimleydim yani.
<chuckles> Kendi kariyerindesin.
Çünkü şey bir şey, güzel bir şey değil ki yani, hani, hiçbir şey, ne eğitimin var, tabii ki çabalıyorsun, tiyatroda çalışıyorum, eee, bilme istiyorum.
Anladım. Evet, evet. Hı hı. Sürekli aktif bir şekilde
Evet, evet ama yani, eee, eğitimim yok, bir şey yok. Ünlü biriyle çıkıp o şekilde tanınmak istemedim ki yani. Gideyim, kendi yolumdan gideyim.
Çok güzel.
O yüzden tamam, sadece ona karşı değil, bir sürü şeye karşı kapatmıştım. Oraya hedefleniyordum. Neyse, şaşırdım, "A, tiyatroda mı oynuyorsun?" falan. Ondan sonra bu arada aradaki senede o böyle, işte, sette bazen bana şey sorardı, "Bu ne demek, şu ne demek?" falan diyordu. Yani Türkçesi gerçekten böyle, eee, kelime dağarcığı falan bile zayıftı.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatroda oynuyor, müthiş değiştirmiş, bayağı hiç anlaşılmıyor, hiç aksanı yok. Yani müthiş bir şey, yani bu çok zor bir şey, eee, ve buna gönül koymuş ve bunu, hani, burada yaşıyorsam, bu ülkede yaşıyorsam, eee, bu ülkede iş yapıyorsam deyip bunu değiştirmiş.
Hı hı.
Böyle bir şaşırdım, böyle bir benim için böyle bir yani öyle değil ama böyle, hani, kendime de kızdım ya sen, hani, güya ön yargılı, ııı, olmaya kızardım falan diye.
Bir yükseldim diyorsun yavaş yavaş. Hı hı. Hı hı.
Neyse oyunuma geldi.
Hı hı.
Sonra beni onun kendisininkine çağırdı. Ben bir türlü gitmedim, gitmedim, gitmedim. En sonunda gideceğim tuttu.
Gitmedin.
Dedim ki artık ayıp. Ayrıca merak da ediyorum bir taraftan saçma sapan. Hani itiraf edemesem de. Gittim oyununa. Oyun çıkışında da ondan sonra, eee, önce bir bana ayırdığı yeri beğenmedim. Bir gıcık oldum. Bana da böyle balkonda böyle or böyle bir yerde vermiş.
Hı hı.
Ben de şey dedim, "Ya, balkonda da verilmez yani, hani, falan diye.
Hani, şuradasın.
O kadar dedim, hani, yani şey yaptık, hani, yalvardın gel geleyim diye, balkona da verilmez yani falan dedim.
<chuckles>
O da şey için kendince, hani, orasının güzel, hani, böyle hâkim olduğunu düşündüğü için orasını yapmış falan.
Evet, loca çünkü. A e hı hı.
Neyse sonra hep beraber oturalım falan dedik. Oturduk, bir şeyler yendi. İşte ben böyle, hani, öyle tut oturduk. Sonra böyle yürüdük. Yürüyorduk.
Büyük bombalar geliyor arkadaşlar.
Eee, bir anda tabii şey artık, eee, her yer kapanmış, saat böyle iki olmuş falan ama kalabalık bir grubuz. Nasıl olduysa insanlar önden yürümüş, biz ikili kalmışız.
Hı hı. Hı hı. Allah Allah! Nasıl olmuş?
Yani öyle bir şey ve böyle tam böyle, eee, yaklaş böyle işte, hımm, falan konuşuyoruz bir şey. Tok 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 flaşlar patladı.
Magazin.
Yani benim için tamam, hani, oyunculuk yapıyordum, işte oynadığım dizi de vardı vesaire ama böyle, hani, emm, hiç gerçekten magazinle herhangi bir şeyim olmamıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim için böyle ilk defa ve böyle, hani, şey, eee, "Hayırlı olsun, işte, eee, ne zaman başladı ilişkiniz, ne oldu?"
Far görmüş tavşan gibi tak tak tak.
falan filan. Şapkayı yine böyle almışım. Cansel tabii alışmış, rahat böyle gülüyor, bir şey demiyor falan filan. Eee, sonra işte bir şekilde işte "Ya, üzüldün mü, kırıldın mı? Ay, bir şey olmaz, bak şöyle oluyor, işte annen görmüş mü?" falan diye böyle.
<laughs>
Annemler de annemle babam da çiftçi. Hiç alakaları yok yani, toprakla uğraşıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra hiç duymamışlar bile falan. Öyle sonradan ben açıklamak zorunda kaldım yani işler oraya gidince. Ama böyle bu sayede böyle, hani, "Ay, öyle miydi ya, bir şey olmazdı, öyleydi." derken görüşmeye başladık ve ben tanımaya başladım.
Sohbet, ilişki, görüşme.